Şehri en tepeden gören noktaya kurulmuş tabyalar. İhtişamlı surlarıyla, tarihiyle göz dolduruyor. Bu tabyalar Nene Hatun'u, kadını, erkeği, askeri, özgürlüğü anlatıyor şehre. Cesareti, o mağrur duruşu ayakları altındaki şehirden alıyor. Dadaşlar diyarının ağabeyi gibi dimdik duruşuyla kahramanlık öyküsünün kurtuluş abidesi olmanın heyecanını bizlere yaşatıyor. Erzurum tabyaları 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Erzurum'u düşmana karşı savunmak için yapılan ve silahlarla güçlendirilen askeri yapılardır. Antik dönemden beri Anadolu'da şehirlerin savunma ve korunmasına özel bir önem gösterilmiştir. Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde şehirlere güçlü sur duvarları yapılarak korunmuştur. 16. yüzyılda başlarında kale ve sur savunma sisteminin uzun menzilden daha etkili olarak toplar karşısında yetersizliği sebebiyle Avrupa devletleri ülkelerinde tabya sistemini uygulamaya başlamışlardır. 18. yüzyılın başlarından beri de Osmanlı şehirlerinin savunmasında tabyalar kullanılmıştır. Stratejik öneme sahip konumdaki Erzurum şehri çevresine yapılan tabyalarla Osmanlı İmparatorluğu döneminde şehir korunmaya çalışılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun siyasi ve askeri alanda yaşadığı sıkıntı, fırsata dönüştürmek isteyenler Osmanlı İmparatorluğu'na karşı savaş başlatmışlardı. Tabyaların yapılış nedeni tamamen Ruslara karşı Erzurum şehrini savunma amaçlıdır. Kale savunma sisteminin o dönemde topla yapılan saldırılara karşı yetersiz kalışı savunma maksatlı yapılan tabyaların önemini arttırmıştı. Bu sebeple şehrin çevresinde çok sayıda özellikle Ruslara karşı savunma gücünü arttırmak maksadıyla tabyalar yapılmıştır. Ruslar Erzurum'a yakın tarihte 3 defa saldırı, işgal ve istilalarda bulunmuşlardır. Bunlar sırasıyla 1828-29, 1878 ve 1916 yıllarında olmuştur. Her ne kadar bu istilalar geçici de olsa Ruslara karşı Erzurum halkının gösterdiği direniş çoğu zaman yetersiz kalmış, şehir ve şehir halkı çok büyük tahribata maruz kalmıştır. Öncelikle 1828 Rus saldırısında toprak tabya olarak adlandırılan tabyaların yetersizliği bu anlamda yeni tabyaların inşa edilmesini zaruret haline getirmiştir. Osmanlı Devleti ilk defa Kars Kalesi'ne ve çevresine doğu sınırlarında tehdit olarak gördüğü İran'dan gelebilecek saldırılara karşı koyabilmek için toprak tabya diye adlandırılan savunma maksatlı askeri yapılar yapmıştı. Erzurum'un kuzeyinde bulunan Gürcü Boğazı, doğusunda bulunan Deveboynu geçidi, güneyinde bulunan Palandöken geçidi muhtemel Rus ve İran saldırılarına karşı koyabilmek için 21 tabya inşa ettirmiştir.
1821 yılında Erzurum'da ilk olarak Hasan-ı Basri toprak tabyası yapılmış. Daha sonra diğer tabyaların yapımı gerçekleştirilmiştir. Erzurum'daki tabyalarda genellikle taş malzeme kullanılmıştır. Sadece tonozlar tuğlalardan örülmüştür. Tabyaların yapım süresi toplam 5 yıl sürmüştür. Türk subay ve mühendisleri tarafından yapılmıştır. Tabyalar Sultan Abdülaziz devrinde Fosfor Mustafa Sıtkı Paşa başkanlığında bir komisyon oluşturulmuştur. Bu komisyonun hazırladığı projelere göre tabyalar özellikle inşa edilmiştir. 93 Harbi olarak da adlandırılan ve Osmanlı-Rus savaşlarında en kanlı çatışmaların yaşandığı Erzurum Aziziye tabyalarının tarihimizdeki özel bir yeri ve önemi vardır. Ateşli silahlar ve tahrip gücü yüksek uzun menzilli topların geliştirilmesiyle birlikte kentleri çevreleyen surlar özelliklerini kaybetmeye başlayınca yeni savunma sistemleri geliştirilme zarureti ortaya çıkmıştır. Çünkü savaş teknolojileri alanındaki gelişmeler Orta Çağ kale savunma sistemini de değiştirmiştir. Sivillerle askerlerin birbirinden ayrıldığı ve içerisinde halkın olmadığı savunma yapıları inşa edilmesi gündeme getirilmiştir. 16. yüzyılın başlarında Avrupa devletleri tabya sistemini uygulamış, 18. yüzyılın başlarından beri de Osmanlı şehirlerinin savunmasında kullanılmıştır. Osmanlı Devleti'nin sıkıntılı dönemlerinde büyük masraf ve emek harcayarak inşa edilen tabyaların savunma yapıları arasında çok özel bir yeri vardır. Tabyalardan geriye kalanlar ise Erzurum halkınca ve Erzurum idare mevkilerince korunmaya alınmıştır. Günümüzde geçmişi bize yaşatan bu tabyalar sayesinde gelecek nesillerin tarihimizi en doğru ve gerçekçi şekilde öğrenmesini sağlıyoruz. Bu vatan toprağı kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler, gaziler, dağlar, kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırasına erenlerindir. Gökay'ım ne yazsa ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil. Senceleyince hasmı rüyada değil, topun namlusuna görenlerindir.